Merhaba, bugün 2024 yılının son günü. Ne yapılır yılın son günündeki yayınlarda? Tabii ki geride bırakılan senenin bir özeti çıkarılır. Yayıncılıkta gelenektir. Biz de ajandada bu geleneği bozmayalım ve özetle, belki biraz da hızlıca sizleri yılbaşı ruhundan çıkarmadan omzumuzun üzerinden başımızı hafifçe çevirip 2024'e şöyle bir bakalım.
Start a fight, but I feel one brewing.
2023 oldukça çileli, dertli ve acı dolu geçmişti. 1 Ocak 2024'e girerken, yani bundan tam 364 gün önce tek isteğimiz biraz umutlu olabilmekti. Ancak hemen 1 Ocak'ta, yılbaşının ertesi günü Japonya'dan gelen deprem haberi çökmüştü üzerimize. Noto Yarımadası'nda gerçekleşen 7.6 büyüklüğündeki depremde 241 kişinin hayatını kaybettiğini aktarmak zorunda kaldı gazeteciler sizlere 2024'ün ilk gününde. Türkiye adına sevindirici haber ise Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı'nın Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki görevini tamamlayarak dünyaya dönüşü oldu Ocak ayında. Şubat ayında Merkez Bankası'nın genç ve kadın başkanı Hafize Gaye Erkan'ın görevden alınması konuşuldu. Aklı başında görünen göreve gelir gelmez bir önceki yönetimin hedef raporlarını saçma şeyler bunlar diyerek yırtıp atan Erkan, ailesine yönelik kayırma iddialarının ardından görevinden alındı. Mart ayında çok acayip bir şey oldu ve Cumhuriyet Halk Partisi 47 yıldır 1977'den beri ilk kez bir seçimden birinci parti olarak çıktı. 31 Mart yerel seçimlerinde 3 büyük metropol ile birlikte büyük şehirlerin tamamına yakınını kazandı. 2024 yılının Nisan ayında da büyük ölçüde yerel seçimlerin ardından yaşanan gelişmelere odaklandık. Van'da DEM Parti adayı Abdullah Zeydan yaklaşık %55 oy alarak Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmişti. Ancak Yüksek Seçim Kurulu mazbatayı Zeydan'a değil %27 ile ikinci olan AKP'li adaya verdi. Protestolar ve itirazların ardından Zeydan mazbatasını aldı. Yeni Doğan Çetesi olayı gün yüzüne çıktı Nisan'da. İstanbul ve Tekirdağ'da 47 şüpheli gözaltına alındı, 22'si tutuklandı. Mayıs ayında İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi helikopterinin düşmesi sonucu ölüverdi. Türkiye'de ise Kobani protestoları ile ilgili 18'i tutuklu 108 kişi yargılandı. Eski HDP eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ çeşitli suçlardan dolayı ağır hapis cezalarına çarptırıldılar. Mayıs 2024'te ayrıca futbolda Süper Lig sona erdi. Fenerbahçe yine şampiyon olamadı.
Haziran ayında yerel seçim sonrası DEM Partili başkanlara yönelik operasyonlar sürdü. DEM Partili Hakkari Belediye Başkanı Mehmet Sıddık Akış gözaltına alındı ve hapis cezasına çarptırıldı. Fenerbahçe'nin olağan seçimle genel kurulunda ise başkanlık için Ali Koç ve Aziz Yıldırım arasında kıyasıya bir yarış yaşandı. Ali Koç yine kazandı. Jose Mourinho Fenerbahçe'yi kurtarmak misyonuyla Türkiye'ye geldi. 2024 yılı Temmuz ayında İsrail, Hamas'ın siyasi lideri ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yakın kankası İsmail Haniye'yi öldürdü. Türkiye ise Temmuz sıcağında Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde Suriye uyruklu bir kişinin küçük yaştaki bir kız çocuğunu taciz ettiği iddialarıyla tutuklanmasının ardından başlayan toplumsal tepkileri izledi. Ağustos ayında Türkiye'de en çok konuşulan olay ise 21 Ağustos'ta Diyarbakır'da 8 yaşındaki Narin Güran'ın kaybolmasıydı. Eylül ayında Narin'in cansız bedeni bulundu ve mahkeme süreci başladı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın BRICS üyeliği ile ilgili açıklamaları dikkat çekti. Türkiye biraz saman alevi gibi olsa da BRICS adaylığının şaşkınlığını yaşadı. Orta Doğu'da çatışmalar şiddetlendi. Hizbullah'a ait binlerce iletişim cihazı ve telsiz birdenbire patladı. İsrail, Hizbullah'ın onlarca yıldır liderliğini yapan meşhur Hasan Nasrallah'ı Beyrut'un güneyinde öldürdü. Ekim ayında MHP lideri Devlet Bahçeli, PKK lideri Abdullah Öcalan hapisten çıksın, meclise gelsin, PKK'yı lağvettiğini açıklasın gibi çok acayip bir laf etti. CHP'li Esenyurt Belediye Başkanı PKK-KCK silahlı terör örgütü üyesi olmak suçundan tutuklandı, yerine kayyum atandı. 23 Ekim'de Ankara'da Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Tesislerinde düzenlenen saldırıda 5 kişi hayatını kaybetti. Bahçeli'nin Öcalan serbest bırakılsın açıklamasından birkaç gün sonra gerçekleşen saldırıyı gariptir ki PKK üstlendi. Kasım ayında ABD'de yapılan seçimlerde Cumhuriyetçi Parti'nin adayı Donald Trump, Kamala Harris'ı yenerek yeniden başkan seçildi. Kasım ayında Türkiye'nin en çok konuştuğu konulardan biri de kayyum atamalarıydı. DEM Parti yönetimindeki Mardin Büyükşehir Belediyesi, Batman ve Halfeti belediyelerine 4 Kasım'da kayyum atanırken Tunceli ve Ovacık belediyelerine 22 Kasım'da kayyum atandı. Yılın sonunda Aralık ayında ise Suriye'deki gelişmeler gündeme damga vurdu. Heyet Tahrir-i Şam örgütü HTŞ, Esad yönetimini düşürdü, Şam'a girdi. Beşar Esad ülkesini terk ederek Rusya'ya sığındı. Herkes Suriyeli sığınmacılar dönüyor mu heyecanına gark oldu.
Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verilerine göre 2024 yılının ilk 11 ayında 375 kadın cinayeti gerçekleşti. 233 kadın ise şüpheli şekilde öldü. 2024'te dünya genelinde şiddet sonucu her 4 dakikada bir çocuk öldü. Tekirdağ'da cinsel istismara maruz bırakılan 2 yaşındaki Sıla bebek öldü. İnsanlığımız da Sıla bebekle birlikte öldü. Bunları hatırlamamız, hatırlatmamız gerekiyor 2024'ü geride bırakırken. Yapısal bir dönüşüm yaşanmadan, bireysel, ahlaki ve idari paradigmamızı değiştirmeden acı veren olayların sistematik olarak meydana gelmeye devam etmesini önleyemeyiz. Olumlu ve sevindirici gelişmeler ise tesadüfen yaşanmaya devam eder. 2025'te de devran dönmeyecek gibi görünüyor. Umutlu muyuz diye sorarsanız kişisel anlamda evet ama toplumumuz ve büyük insanlık adına hayır. Yapabileceğimiz şey şu an için dediğimiz gibi hatırlamak ve hatırlatmak ki umut yeşerebilsin bir zaman gelip de. Unutursak yeşermez o umut. Sesimin ulaştığı her yere ve herkese güzel bir yıl diliyorum. Bu akşam biraz eğlenin, yarının daha güzel olması için de hatırlayın ve düşünün geride kalan yılı, yılları. Hepinize mutlu seneler. Hoşça kalın.